Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Mete. Bugün sizlere doğum günü hediyemi tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir hediye. Hadi o zaman videoya geçelim. Arkadaşlar bugün benim doğum günüm arkadaşlar. Bu da benim doğum günü hediyem arkadaşlar. Kesiyoruz arkadaşlar. İçinden 30 tane mermi çıkıyor ama buna 15 tane mermi sığıyor arkadaşlar. Bir de burada mermiliği var. Şimdi merminin şuraları da var. <laughs> Çok güzel arkadaşlar. Şöyle. Bakın arkadaşlar, nerfimiz bu şekilde. Kocaman arkadaşlar nerfimiz. Şunu çıkaralım arkadaşlar. Şu kartonu. Şimdi şunu açalım arkadaşlar. Bu da mermili arkadaşlar. Şimdi bunu açıyoruz. Arkadaşlar burayı takmanız gerekiyor. Şurada bir tane daha var arkadaşlar. Şöyle keselim. Mermimiz de çıktı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet. Çok güzelmiş arkadaşlar. Şu karton kutuyu şöyle. Şimdi bunu takacağız arkadaşlar. Böyle mi? Ama nasıl takacağız? Arkadaşlar şimdi size gösteriyorum. Böyle arkadaşlar. Bakın. Çektikçe dönüyor arkadaşlar. Bunu çektikçe dönüyor. Gayet güzel bir nerf arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi mermileri dolduruyoruz. 15 tane sığıyor. Şimdiden söyleyeyim. Böyle arkadaşlar. Arkadaşlar bunun içinden 30 tane çıkıyor ama ben bunları çıkarmadım. Çünkü bizim evde çok fazla mermi var. Arkadaşlar şimdi bunları kullanacağım arkadaşlar. Eğer onlar bozulursa bunları açarım. Yerleştiriyoruz arkadaşlar. Çevireceğiz.
Arkadaşlar böyle çektiğinde bozuldu sanıyorsunuz ama böyle tam çekmemişsinizdir atmıyorsa. Şimdi mermileri yerleştirdik arkadaşlar. Şimdi ateşe geçeceğiz. Arkadaşlar şimdi hedefimizi dikiyoruz. Gördüğünüz gibi targeti dikiyoruz. Ateş. Vurduk arkadaşlar. Vuramadık. Vurduk. İki defa vurduk. Çık çık çık. Mermisi bitmiyor. Düzeltelim. Masayı şuraya. Vuramadık. Vurduk arkadaşlar. Mermiler bitti. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.